Erteleme, aşmanız gereken dev bir tuğla duvar gibidir. Örneğin ders çalışmanız gerekebilir ama bu aşılması zor bir engel gibi görülebilir. İlk olarak bu duvarı küçültmeliyiz. Bunun en etkili yolu yapmanız gereken işi küçük parçalara bölmektir. Örneğin 1 saat çalışmak yerine sadece 5 dakika çalışmayı hedefleyin. Bu şekilde başlamak için daha az enerji harcamanız gerekir ve duvar daha küçük görülür. İkinci olarak işe başlamayı cazip hale getirmek için ödüller eklemelisiniz. Ödüller motivasyonunuzu arttırmanın en güçlü yollarından biridir. Ben tatmin edici bir kontrol listesi ve alışkanlık takipçileri kullanıyorum. Her tamamladığım görevden sonra küçük bir ödül almak beni daha fazla çalışmaya teşvik ediyor. Ayrıca bir görev tamamlandığında hissedilen başarı duygusu dopamin seviyenizi arttırarak sizi mutlu eder. Bunlara ek olarak iş yerinizi düzeltmek de çok önemlidir. Çalışma alanınızı temiz ve düzenli tutmak işe başlamanızı kolaylaştırır. Çalışma alanınızda sadece gerekli olan malzemeler bulunsun ve dikkat dağıtıcı unsurları ortadan kaldırın. Ben de bu yöntemi kullanarak çalışmaya başlamayı daha cazip hale getirdim. Ertelemeyi yenmek için bu basit ama etkili adımları takip edin. Önce işleri küçültün, sonra ödüller ekleyin ve çalışma alanınızı düzenleyin. Bu yöntemlerle artık ertelemeyi hayatımdan çıkardım ve işlerimi daha verimli bir şekilde hallediyorum. Siz de bu stratejileri deneyin ve farkı görün.